Birazdan e, biber yememek için önden bilgileri veriyor.
Unutur ki.
Çocuk iki tane var.
Kızdan al.
Ee, geçen sene oldu, kız oldu işte.
Bugün de yaş günü.
Ee,
Aa!
on beş gün önce oldu.
Bugün yaş günü mü?
Evet, bugün yaş günü.
Ama on beş gün önce mi oldu?
Evet. Ben şimdi evdeyim işte, yani hazırlıklar, emizlik vesaire falan filan.
ee.
Evet.
Aniden bir, bir, bir telefon geldi, sen anlat.
Ya arkadaş aradı bir akşam işte, tamam mı? Bu şeyler var ya abi, bu pandemi muhabbetlerinden dolayı sokağa çıkma yasakları
Maalesef evet.
Evet maalesef.
bilmem ne, o dönemler yani.
Evet evet.
Bizim arkadaş da normal gidiyor bağ evine içme, orada zaten akşamlar içiyor falan işte. Ya dedi arkadaş dedi beni dedi bağ evinden alsana dedi. E dedim yok mu senin araban? Biraz içtim dedi, ondan dedi ben gelemem dedi ondan sonra.
Ağzını burnunu kıracağım.
Bende de ellilik bir tane motor var. Ufak motor. Gideyim de hala onu alayım dedim bunu. Ondan sonra bastım gittim ben bağ evine bunu. Baktım kör kütük sarhoş zaten adam, tamam içmiş belki bir kasa bir abi. Gelir aldım
Gittin aldın adamı.
Tamam, al, al adamı.
adamı, Tekirdağ'ın içine geldik mi? Tam o mazgalların bir tanesi şeydi, çok açık mıymış neymiş abi, tamam biz, biz düştük motorla ufaktan mı ama çok da düşmedik, ellilik motor zaten gitmiyor.
Abi az düşülmez, çok düşülmez ya. Bir kere düşülür yani.
Ya.
Ya işte öyle hani tehlikeli bir kaza değil, anladım.
Sende bir numara yok.
Ben yok be, bıraktım içkiyi, çok oldu. Annem Ümre'ye gittik, tövbe ettik yani.
Ümre'ye gitti abi o, biliyorsun. Tövbe ettim.
Yoksa aynen abi.
Allah kabul etsin.
Bundan sonra düştük. Ya ulan eleman bakıyorum üstü kanlı ama hiçbir şey de yok, tamam mı bizde? Ben dedim bir şey yok, sende bir şey yok. Yok bana hiçbir şey bende diyor, tamam mı? Ulan bakıyorum kan içinde ama. Bundan sonra bir baktım çocuğun kulağı kopmuş. Tamam mı? Bakıyorum adaş dedim senin kulağın yok dedi. Vardı benim kulağım diyor. Ulan dedim vardı ama kopmuş dedim ya, yarısı yok. Tamam böyle sallanıyor. Ben bunu hastaneye götürdüm. Kulağın diksinler de. O zaman da korona muhabbetinden dolayı daha içeri gireceğiz, güvenlikte desin. Abi diyor maskeleri takın. Nasıl dedim takacağım? Mal mısın? Herifin kulağı yok. Ondan sonra akat mı diyor. Akat tabii dedim. Sonra Özlem aradı beni. Dedi neredesin dedi, hastanedeyiz dedim. Biz kaza yaptık. Cem arkadaşın kulağı koptu dedim buna.
O anda üzüldüğün için.
Üzüldüğüm için aniden oldu yani o anda hemen abimler işte.
Yani çocuk Gürkan'ın arkadaşının kulağının koptuğu...
E, kulağı yüzünden.
Ee Özlem ne alakası var değil mi abi? Doğru.
Gürkan'ın arkadaşının kulağı değil, Gürkan'a bir şey oldu sandım ben.
Elbette öyle.
Arkadaşının kulağı kopsun, bana ne kulağından?
Ama...
Ne alakası var Özlem Allah'ın sana.
Kopmasın tabii de yani.
Hayır ama o esnada söylemediler mi Gürkan bende bir şey yok arkadaşın kulağı koptu diye.
Koptu sandım. Biz kaza yaptıktan sonrası bende yok zaten.
Ama bir dinlesene.
Ama çocuk olacak zaten, ben iki tane çocuk, ay.
Ee.
Hayır çocuğa daha on beş gün var.
Benim sürecim bi- biraz zor geçiyordu.
Sen anlamazsın ki onların farklı şeyleri var abi. Onların farklı bir şeyler var bunların.
Ben zaten çok e, kilo